<laughs> Evet şöyle ileriye gideyim bakayım. Arkamda da bir tane salak var arkadaşlar. Şimdi level bir herobrine olarak bunu hayatının trollünü yapayım da görsün. Şimdi arkadaşlar buradan gelecek, tamam mı? Şöyle geçerken arkadaşlar benim bir güzel bir trollümü yesin. Ondan sonra arkadaşlar yoluna devam edebilir. Nerede lan Steve? Arkadaşlar neyse şöyle geçeyim hemen. Bu arada video like atıp arkadaşlar abone olmayı unutmayın. <laughs> Oğlum efsane olacak ya, hemen şöyle geçeyim bakayım. Tamam, adamı izleyelim.
<laughs> Evet, işe geç kaldım ama ben şöyle gideyim bakayım. Tamam tamam, hızlı bir şekilde gideyim. Aa var ya, bugün harbiden çok para kazanacağım şöyle. Hop tamamdır abi, hadi bakalım gidelim de şöyle. Arkadaşlar ya sizler de burada abone. Allah! Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Çıkardın lan beni. İmdat imdat, yardım edin.
<laughs> Arkadaşlar enayi hemen omumuza düştü. Oğlum var ya, yine efsane başladım ya. Sana arkadaşlar lava attım. Bakayım acaba ne yapıyor ya şöyle. Nereye koymuşum ben tuzağı? Aha buraya koymuşum. <laughs> Oğlum lavlar içine yandı. Evet güne çok güzel bir şekilde başladım. Şurayı da şöyle kapatayım bakayım. Tamam daha kimse yemez ya bu tuzağı. Evet arkadaşlar video hoş geldiniz. Şu anda video like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben arkadaşlar aha burada ev varmış lan, dikkat etmedim hiç. Abi şeyi de hemen trolleyelim. Evet arkadaşlar güne var ya iki tane troll yaparak başlayacağım. Oğlum bugün var ya çok mutluyum. Level bir olarak şöyle gireyim bakayım. Aa var ya harbi ama mutant bir Herobrine'im ya. Normal Herobrine'lerden daha güzel tuzak yapıyorum. Aa bu ne? Lan sandık boş. Başka? Şu sandık da boş, Allah Allah. Lan oğlum bunda elmasları elmasları nerede lan? Neyse. Şöyle arkadaşlar evi araştıralım bakalım. Abi illa bir elması elması vardı. Baksanıza arkadaşlar evi böyle çok lüks duruyor. Lan bu ne? Bir dakika abi yok artık ya. Arkadaşlar gitmiş kendine bir tane gizli kasa koymuş. Ulan Herobrine'den kaçar mı arkadaşlar? Normal Herobrine'lerden kaçar ama mutanttan kaçmaz. Ben de mutant level birim. Evet şimdi arkadaşlar buna bir güzel bir troll yapayım diyorum. En bilindik trollerden bir tanesini yapacağım. Şimdi hemen gideyim malzemelerimi alayım geleyim. <laughs> Evet şöyle gideyim bakayım. Her şey hazır arkadaşlar. Şöyle bir şekilde gideyim. Abi adamdan beş tane elmas aldım var ya, zengin olacağım zengin. Neyse benim paraya ihtiyacım yok zaten arkadaşlar. Şöyle şurayı kazayım be. Tamamdır, şuraları da kazayım. Arkadaşlar şimdi yılın tuzağına hazır olun. Şöyle şunları diziyoruz, tamam mı? Şöyle şunları da diziyoruz ve şunları da koyuyoruz. Tamam. Hiç belli olmuyor değil mi ya? Pek fazla belli olmuyor arkadaşlar. O kadar çok dikkat edemez. Tamam, geldiği anda uzayı arkadaşlar boylayacak bir. Arkadaşlar dünya kaçmayacakmış görsün ya. Oğlum var ya efsane troll yapıyorum. Hatta arkadaşlar birkaç tane camını kırayım da arkadaşlar para ödetelim adama. Var ya oğlum. <laughs> Oğlum abi ben efsane trollcüyüm ya. Neyse şöyle gideyim bakayım. Adam geldiği zaman yüz ifadesini çok merak ediyorum. Neyse şöyle uzaklaşayım biraz. Daha troll yapacağım. Milyonlarca insan var.
<laughs> Evet, yes yes yo yes yes yo.
Her yer elmas dağıtırım lan. Çok zenginim lan, çok zengin. Neyse şöyle gideyim bakayım. Oğlum var ya harbiden zenginlik başa bela. Aha orada bir tane elmasım buldum. Fakirlere elmas vermek yok. Fakirlere elmas vermeyeceğim. Evet inanılmaz çok zenginim ve sonunda bir aydır çalışıyorum, evime geldim ya. Oğlum var evim evim güzel evim. Bu benim kaçıncı evimdi ya? Ulan bir düşüneyim. Aa iki yüz otuz üçüncü evim. Tamam tamam. Hemen gireyim bakayım. Oğlum bu ev biraz sanki değişmiş gibi. Neyse şöyle gireyim bakayım. Lan lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Çıkart lan beni buradan. Allah hayır. <laughs> Ulan çok kötü hastalandım lan. Ben hala üç gündür yatıyorum. Oğlum o trolü yapan var ya kimse, onu bulacağım. Hayatının var ya şeyini ödeteceğim. Neyse şöyle kalkayım. Of benim falan her yerim ağrıyor. <laughs> Şöyle telefonumu alayım bakayım cebimden, tamam. Şöyle hemen arayacağım. Ee, bir güvenlik görevlisi falan tutmam lazım. Bir tane de inşaatçı tutacağım. Ulan var ya o e, yapanı bulacağım ve onu öyle bir ödeteceğim ki. Öyle bir ödeteceğim ki hayatının şeyini ödeyecek. Neyse şöyle oha camlarımı falan da kırmış. Bakayım abi sandıktan elmaslarımı da almış. Ulan var ya sen bittin lan. Zenginle uğraşmak ne demekmiş öğreneceksin. Neyse şöyle hemen arayayım bakayım. Çal hadi çal. İyi günler Zengin Bey, merhabalar, bir şey mi vardı acaba? Evet evet bir şey var bir şey var. Çabuk geliyorsun inşaat mühendisi, iki tane görevli güven güvenlisi tut. Benim evime geliyorsun, iki yüz otuz üçüncü evime. Tamamdır Zengin Bey, hemen geliyoruz. Ne için geliyorduk acaba? Tamam tamam gelince söylerim, hadi hadi kapat lan kapat, uzatma. Tamam Zengin Bey tamam, hemen geliyoruz. <laughs> Evet şöyle gelsin var ya, efsane bir şey yapacağım. Bundan sonra kimse benim evimi falan soyamayacak ya. Ulan var ya iki gün evde yoktum. Gelenlere bak ya, başıma gelenlere bak. Neyse biraz daha uzanayım şöyle onlar gelene kadar şöyle.
Sayıldıktan bir gün sonra hemen zengin işine güvenlikçiler almış ve evi yedi yirmi dört e, korumaya başlamışlardır. Yıllar geçer, yıllar geçer, yıllar geçer, yıllar geçer ve Herobrine asla gelmez o eve. Ta ki bir gün güvenlik görevlilerden bir tanesi olmadığı zaman ve güvenlik görevlilerin bir tanesi de hasta olduğu zaman Herobrine gelir. Hadi bakalım izleyelim.
<laughs> Evet evet, fırsat bu fırsat arkadaşlar. Güvenlik görevlisi uyuyor ve ben de ne yapacağım? Hemen gideceğim level yirmi beş olarak, hatta ne level yirmi beşe elli olarak evi soyacağım. Hadi bakalım şöyle gideyim. Abi var ya oğlum var ya bir yıldır bu anı bekliyorum. Geçerken her gün bu eve bakıyorum. Adamlardan biri gelmemiş ve bu da arkadaşlar hasta. Bizim e, salak ne yapıyor evde, zengin ne yapıyor, şöyle bakayım be. Hop. <laughs> Uyuyor lan, evet arkadaşlar uyuyor. Abi var ya bundan daha şanslı olamam. Bugün var ya şanslı günümdeyim. Şunu arkadaşlar bir troll yapayım da görsün. Şöyle arkadaşlar şunu bayıltalım. Evet bayılttım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Eve girme sırası bizde. Şöyle girelim bakalım. Tamamdır abi çok güzel. Evet arkadaşlar salağı da bayılttık. Bir güzel bayılttım. Şimdi oha uyuyor mu lan? Oha az önce kafasını çevirdi. Neyse şimdi arkadaşlar eve bir güzel bir soyayım. Ondan sonra da bir troll yapayım da görsün bu. Bakayım hala uyuyor mu lan arkadaşlar, yoksa plan yapması, tamam uyuyor uyuyor tamam. <laughs> Arkadaşlar oğlum var ya ben çok şanslıyım ya. Şöyle bakayım. Aha tüm yemekleri yiyeyim de görsün bakayım. Evet şöyle bakayım. Oo Abi giremeyeceğimi falan düşündü. Arkadaşlar bir de eve salak kameralar falan taktırmış. Oğlum var ya, kamerayı gördüğü zaman hani izleyici selam. Arkadaşlar gördüğü zaman tepkisini çok merak ediyorum. Bir tane arkadaşlar sandıktan sekiz tane elmas çıktı. Bakayım arkadaşlar on iki, on üç, on dört. Oho. Evet bu arada arkadaşlar neden çalıyorum diye soruyorsunuz arkadaşlar. Bu uyuyan adam kötü bir adam yani, e, zengin ay, fakirlere arkadaşlar hiç yardım etmiyor. Fakirlerden nefret ediyor. Ben de arkadaşlar Robin Hood'um yani, fakirlerden alırım arkadaşlar, zengine ay, zenginlerden alırım, fakire veririm. Şöyle hepsini alayım arkadaşlar şöyle. Kaç tane oldu? yirmi üç tane. Oho. Baya güzel. Ne diyor lan? Şifreyi asla bulamazsın. Aa! Arkadaşlar şifreli bir tane sandık yapmış. Abi şifresi ne olabilir ki arkadaşlar? Bu çok salak bir adam. Büyük ihtimal şifreyi bir iki üç dört koymuştur. bir iki üç dört. Abi yok artık ya. Arkadaşlar bu kadar mal bir adam görmedim ya. Şöyle hepsini alayım bakayım. Tamam. Arkadaşlar şimdi ne yapayım şuna bir. Ee, ne yapsam ne yapsam ne yapsam arkadaşlar, tamam bu kadar yeter ya, zaten kameraları izleyince kafayı yer arkadaşlar. Şöyle koleksiyondan da arkadaşlar hepsini alayım. Tamamdır. <laughs> Oğlum şunu da bir tanesini gireyim. Hadi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Şu adam da bayıldı. Abi çok güzel bir şekilde yine var ya yapacağımı yaptım. Arkadaşlar adam uyanınca var ya kafayı yiyecek kafayı. Neyse level elli olarak arkadaşlar şöyle gideyim. Oğlum var ya harbiden biri gibi Herobrine ne dünyaya geldi ne de var arkadaşlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar şu anda. Şöyle hemen gideyim bakayım. Adam uyanınca tepkisini çok merak ediyorum ama maalesef izleyemeyeceğim. Hadi bakalım hemen gidelim.
Aa, şöyle bir uyanayım bakayım. Oğlum var ya çok güzel bir gün ya. Oh be. Şöyle uyanayım. Oğlum var ya dertsiz tasasız artık çok mutlu bir hayat yaşıyorum. <laughs> Şöyle bir hava almaya çıkayım. Oh, güvenlikten ne yapıyorsun lan? Lan! Lan ne oldu lan, uyansana lan, uyansana. Ya ya patron, ya patron, vallahi benim bir günahım yok. Herobrine geldi, Herobrine geldi, vallahi kafama bir tane vurmuş, bayılmışım. Lan oğlum diğer güvenlik görevlisi nerede lan, uyuyor musun sen? Ben size bunun için para verdim. Ağzını bunu kırarım lan ben şimdi senin. Patron vallahi ne desen haklısın patron. Vallahi bilerek yapmadım. Zaten hastaydım, diğer arkadaşlar bugün izinli, normalde böyle başıboş değiliz biliyoruz yani. Neyse patron ararız buluruz, vallahi ararız buluruz. Bir şey çalamamıştır o korkak, seni korkutmak için gelmiştir. Lan oğlum var ya eğer bir şey çalsa var ya senin ağzını bile kıracağım. Arkadaşlar şöyle bir eve gireyim. Herobrine tekrardan gelmiş, Allah kahretsin. Şöyle bir bakayım abi. Abi Allah kahretsin. Arkadaşlar elmaslarım nerede? Elmaslarım nerede? Elmaslarım bir, iki, üç, dört. Burayı bulamaz. Allah! Arkadaşlar hepsi gitti.
<laughs> Evet evet, fırsat bu fırsat arkadaşlar. Güvenlik görevlisi uyuyor ve ben de ne yapacağım? Hemen gideceğim level yirmi beş olarak, hatta ne level yirmi beşe elli olarak evi soyacağım. Hadi bakalım şöyle gideyim. Abi var ya oğlum var ya bir yıldır bu anı bekliyorum. Geçerken her gün bu eve bakıyorum. Adamlardan biri gelmemiş ve bu da arkadaşlar hasta. Bizim e, salak ne yapıyor evde, zengin ne yapıyor, şöyle bakayım mı? Hop.
<laughs> Uyuyor lan, evet arkadaşlar uyuyor. Abi var ya bundan daha şanslı olamam. Bugün var ya şanslı günümdeyim. Şunu arkadaşlar bir troll yapayım da görsün. Şöyle arkadaşlar şunu bayıltalım. Evet bayılttım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Eve girme sırası bizde. Şöyle girelim bakalım. Tamamdır abi çok güzel. Evet arkadaşlar salağı da bayılttık. Bir güzel bayılttım. Şimdi oha uyuyor mu lan? Oha az önce kafasını çevirdi. Neyse şimdi arkadaşlar eve bir güzel bir soyayım. Ondan sonra da bir troll yapayım da görsün bu. Bakayım hala uyuyor mu lan arkadaşlar, yoksa plan yapması, tamam uyuyor uyuyor tamam. <laughs> Arkadaşlar oğlum var ya ben çok şanslıyım ya. Şöyle bakayım. Aha tüm yemekleri yiyeyim de görsün bakayım.